Asrın felaketinden etkilenen yerlerden biri de dutlarıyla meşhur Adıyaman'ın Tut ilçesiydi. Yazın gelmesiyle birlikte dutlar olunca depremzedeler bahçelere koştu. Toplanması oldukça zahmetli olan dutlar için bölgede özel bir yöntem kullanılıyor. O yöntemin adı dut gelinliği.
10 dakika sürer bu.
Beraber yapıyoruz. <laughs>
Dutlar Tut ilçesinin bir simgesi.
Havalar ısındı, toprak gelinliğini giydi. Tut'ta dut hasadı başladı.
Adını dut ağaçlarından alan Adıyaman'ın Tut ilçesindeki her evde, her bahçede bir cümbüş, bir şenlik var. İşte gelinliği andıran metrelerce melefeler tek tek dikiliyor ve dut ağaçlarının altına seriliyor. Dikiş makinesinin başına oturdunuz. Gelinlik mi dikiyorsunuz?
Hayır, melefe. <laughs>
Ağaçların altına metrelerce uzunlukta bembeyaz örtüler serildi. Adıyamanlı depremzedeler bayrama sayılı günler kala hasatlarını yapmaya başladı.
Her sene yaparız. Beraber yapıyoruz.
Bembeyaz örtüler serilmiş ağaçların altına. Neden yapıyorsunuz bunu?
<laughs> Temiz olması için, kolaylık için.
Beyaz altın hasadında dut silkelemek de ayrı bir mesai. İşte silkelemek için tek tek ağaçlara çıkılıyor ve melefelerin üzerine dutlar böyle tek tek silkeleniyor. Zor mu dut silkelemek? Böyle ağaçlara çıkıyorsunuz, korkmuyor musunuz düşeriz diye?
Tabii biz alışmışız. Bizim için zor değil ama sizin için zor olabilir.
Binbir emekle toplanan dutların bir kısmı pekmez olmak üzere kaynamaya bırakılıyor, bir kısmı ise güneşin sıcaklığıyla kurumaya bırakılıyor.
Tutları alıyor, tekrar yeniden geri seriyor. Melefeler 2,5 ay sürüyor. Çok şenlik de değil. Tek kişi olursan zorluk da var.
<laughs> Zorluğu da var.
Zorluk. Zorluğu çok zorluk.